Günlük hayatta kullanılan ifadeleri İngilizceye çeviriyoruz. Cümlemiz ben dışarı çıkıyorum. Eve gelmeden önce bir şeyler almamı ister misin diye bir cümle. Cümlemiz iki bölümden oluşuyor. Birinci bölümümüze bakalım. Ben dışarı çıkıyorum. Şimdi burada bizim öznemiz ben. Çıkmak fiili de gördüğümüz gibi şimdiki zamanda çekimlenmiş. Hemen cümlemizi oluşturalım. I. Şimdiki zamanda nasıl cümle yapıyorduk? Özneden sonra am, is, are yardımcı fiillerini getiriyorduk. Sonrasında da fiilin sonuna ing yani ing ekini getiriyorduk. Çıkmak fiili de go olduğu için I am going, ben gidiyorum, ben çıkıyorum manasına geliyor. Nereye çıkıyorum ben? Dışarıya. Out diye de cümlemizi oluşturalım. I am going out. Ben dışarıya çıkıyorum. Eve gelmeden önce bir şeyler almamı ister misin? Şimdi bu eve gelmeden önce zamanla alakalı bir şey olduğu için eve gelmeden önceki vakit, o vakitle alakalı bir şey olduğu için bunu cümlenin sonuna alacağız. Şuraya odaklanalım biz. Bir şeyler almamı ister misin? Sen ister misin? Sen ister misini İngilizce'de iki farklı şekilde sorabiliyoruz. Ya buraya do you want ifadesini kullanırız veya would you like ifadesini kullanırız. İkisi de sen ister misin anlamına geliyor. Sen ister misin benden bir şeyler almamı? Şimdi almamı derken benim almamı diyoruz. İngilizce'de beni veya benim anlamında biz burada me'yi tercih edeceğiz. Do you want me? Sen benden, benim ister misin ne yapmamı? To buy something. Yani satın almamı bir şeyler demiş olduk. Sen benim bir şeyler satın almamı ister misin? Şimdi eve gelmeden önce ifadesi kaldı. Onu da getirelim. Eve gelmeden önce. İngilizce'de den önce anlamına gelen before kelimesini kullanıyoruz burada. Ben eve gelmeden diyeceğiz şimdi. Before I come back veya sonuna home da ekleyebiliriz. Before I come back home. Ben eve geri gelmeden önce benden bir şeyler satın almamı ister misin demiş olduk. Videolarımızı beğendiyseniz sıfırdan İngilizce eğitim videoları için kanalımıza abone olabilirsiniz.